Buyurun.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Nasılsınız?
İyiyiz. İşi bitirince çok güzel iyi oluyoruz maalesef.
Pek bitti sayılmaz ama kolayladık diyelim.
Yani bitti sayılır. Her şeyimizi hazırladık, koyduk.
Çok şükür her şeyimiz hazır arkadaşlar.
Her şeyimiz yiyecek arkadaşları bekliyoruz. Buyursun gelsinler.
Evet, neler yaptık bugün? Sayalım lütfen.
Bugün kuru fasulye yaptık. Tersten başladım.
Evet, bugün bol etli arkadaşlar, şöyle gösterelim.
Etli kuru fasulye yaptık. Pirinç pilavı yaptık ve şehriye çorbası yaptık. Tel şehriye.
Evet.
Yanında da turşumuz var. Yanında da kuru soğan söğüş yapacağım.
Olmazsa olmazı değil mi? Kuru fasulye nohudun.
Şimdi arkadaşlar çok istiyorlar. Fasulye yanında güzel oluyor diye yiyenlere afiyet olsun.
Daha ne olsun?
Ben gidiyorum.
Nereye gidiyorsunuz Yasemin Hanım?
Soğan getirmeye.
<laughs> Kolay gelsin. Yiyen arkadaşlara afiyet olsun diyelim.
Seda Hanım afiyet olsun. Arkadaşım yemek olsun.
Seda Hanım, yemeklerimizi nasıl buluyorsunuz? <laughs> Teşekkür ediyoruz. Afiyet olsun.